kaynaşta 10 günden beri herhangi bir vaka görülmemektedir. Şu anda şu an itibariyle kaynaşta vaka sayısı sıfır. Allah'a şükür olsun tabii. E, bu da halkımızı çok memnun etti, bizi çok memnun etti. İnşallah böyle gider, böyle devam ederiz. Tabii halkımız rahatladı. Psikolojik olarak çok rahatladı. E, i̇nşallah hayat kaynaşta da normale dönecek. Yani bunun biz e, işaretlerini gördük. E, halkımız da sabırsızla bekleniyor. İşte kahvelerin açılması, lokantaların açılması, hal, halı salonların açılması önemli bunlar. İnşallah halkımızın işte böyle tedbirler alarak bu şekilde davrandığı için de halkımız artık normal hayata dönmeyi de hak etti artık inşallah. Hem yasaklar kalkar, çok açıkma çıkma yasağı, hem işte esnaflara uygulanan dükkan e, açma yasağı da kalkar. ve i̇nşallah e, normal bir hayata en kısa zamanda dönmüş oluruz. Bu işin sırrı biz başından beri tedbirlerimizi azami derecede aldık. Tabii ilk zamanlar biraz vaka görülmüştü ama sonra tabii tedbirleri biraz daha sıklaştırdık. Yani biraz daha dikkat ettik. Tabii işin asıl sırrı temizlik. Yani temizliğe çok dikkat ettik. Belediye, kaynaşma belediyesi olarak sürekli halkımızı uyardık. Halkımızın işte temizliğe dikkat etmelerini, riayet etmelerini biz de belediye olarak sürekli caddelerimizi yıkadık. Sokaklar yıkandım. İşte otobüs duraklarımız, otobüslerimiz, dolmuş taksilerimiz, çöp konteynerleri, kapalı alanlar, Orta kullanım alanları, birçok alanlarda bir sürekli temizlik yaptık, dezenfekte yaptık, maske dağıttık sürekli. Başından beri maske dağıtıyoruz, ücretsiz olarak yani kendi yani olarak herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Yani bütün kurumlarını yıkadık, temizledik, bütün camileri yıkadık, temizledik, bütün okullara işte hijyen setleri dağıttık dezenfekte yaptık okullarımızı, camilerimizi, kurumlarımızı. Yani birçok alanda temizlik çalışması yaptık ve şu anda da tabi devam ettiriyoruz. Cumartesi pazar demiyoruz, gece gündüz demiyoruz. Sürekli yıkama, sürekli temizlik, sürekli dezenfekte derken işte bunların tabi sırrından dolayı, yani bu işleri yaptığımızdan dolayı, bu tedbir aldığımızdan dolayı da herhangi bir vakaya şu anda tabi sonucunu gördük. Herhangi bir vakamız yok. Tabi bu demek değildir ki artık rahatlayalım dikkat etmeyen değildir. Bundan sonra da herhangi bir vaka olmaması için halkımızın tam dikkatli olması gerekiyor. Biz de bu konuda halkımızı sürekli uyarıyoruz. İnşallah böyle devam eder ve çok kısa zaman içerisinde de normal hayata dönmüş oluruz.